Tabii ki gelenleri de ısmarlayacaklar. Yarın gelenleri ısmarlayacaklar.
Devletimizden talebimizin özü itibariyle kamu denetim mesleği mensupları arasında adaletin sağlanması, devletimizin kendi evlatlarına sahip çıkması ve uygun göreceği özlük hakları ve statüyle kamu denetim mesleği mensuplarına iade itibarın sağlanmasını içermektedir. Devlet terbiyesi ve vazife bilinci dahilinde sükunetlerini koruyan kamu denetim elemanları, devleti ve milleti için kamu menfaatinin korunması amacıyla görevlerini tam bir tarafsızlık içinde yapmaya devam edeceklerdir. İdealist ve fedakar insanların oluşturduğu meslek camiamızın hedefi yeni bir bürokratik hegemonya oluşturmak değil, Türk kamu yönetiminde kamu kaynaklarının etkili, ekonomik ve verimli bir şekilde kullanılması, yolsuzluğun önlenmesi ve hesap verilebilirliğin sağlanmasına katkı sunabilmektir. Vatandaşların ve kamu görevlilerinin denetim hizmetlerinin kalite ve etkinliğinden mutlu olduğu bir Türkiye'ye ulaşabilmek ümidiyle kamu denetim elemanları arasında adalet istiyoruz. Kamuoyuna saygıyla arz ederiz.